Arkadaşlar hepinize tekrardan merhabalar. TradeMatik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün Kontrolmatik teknoloji ile ilgili yeni bir teknik çalışmayla karşınızdayım. Çalışmamıza geçmeden şöyle bir Twitter adresimizi gösterelim. Güzel paylaşımlarda bulunuyoruz. Takip etmeyi unutmayın. Onun haricinde de bu tip videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Şimdi Kontrolmatik'te bugün yine bir negatif gün geçirdik. Biz de biliyorsunuz kanal itibariyle çok güzel günlerde de çok kötü günlerde de bu kanalda takip ettiğimiz hisselerin teknik çalışması gelmeye devam edecek. O anlamda hiçbir sıkıntı olmasın. Şimdi biz hafta sonundaki analizimizde ne demiştik? Şimdi yukarı yönlü bir hareketlenme çabasının olduğunu son 3 günde görüyoruz. Ancak o ortalamalardan bir geri satış baskısı yiyordu. O satış baskısıyla beraber de son 3 gündür 21 günlüğün altındaydı ve 21 günlüğün altında olduğu için de bir sat konumuna pazartesi günü açılışta gelebilir demiştik. O sat konumu bizim indikatör algoritmamıza göre, Tradematik indikatör algoritmamıza göre geldi. Şimdi tabanda bir durum söz konusu. Baktığımız zaman da şöyle bir şey yapalım. Küçültelim iyice. Burada aslında çok ciddi bir prim söz konusu ki bu primle Kontrolmatik gibi, Sasa gibi, Hektaş gibi şirketler paralel hareket etti. O hareketten sonra da bu düşüş dalgasında da özellikle Sasa ile Kontrolmatik'in hareketlerini çok benzetiyorum. Sektör olarak çok benzemeseler de teknik anlamda yapı olarak benziyorlar. Hem görüntü olarak hem işte yükseliş biçimi olarak hem de indikatör durumları olarak. O anlamda oranın da taban olması tabii ki birazcık daha dış etkenlerden, artık küçük yatırımcı paniğinden değil de dış etkenlerden kaynaklı olduğunu görebilmekteyiz. Oradaki etki bir nebze de olsa Kontrolmatik'in üstünde bulunmakta. Bunu söyleyelim öncelikle. Teknik olarak da baktığımız zaman da kısa vadeli yüksek primlerden dolayı bir düzeltme zaten biz bekliyorduk, beklemiyor değildik. Ancak o düzeltme teknik olarak da bozukluğa yol açtı ki yani bakıldığı zaman aslında destek noktalarımızdan çok stabil bir şekilde geri dönüşler alıyordu. İşte o Sasa'daki o patron konuşması Kontrolmatik'in üstünde de bir etki yarattı. Çünkü rasyo olarak da çarpan oranları olarak da yani temel anlamdaki o bilanço yapısıyla da yani bakıldığı zaman da eşdeğer bir durum. Kontrolmatik teknolojinin hikayesi neydi? Ciddi anlamda kapaberi düşüyordu. İşte bu ihale alımları vesaire gibi. Ondan sonra çok güzel bir prim yaşadım. Şimdi sat konumunda.
Bundan sonra nasıl bir geri dönüş bekleyebiliriz? Şimdi buradaki kısa vadeli trendin negatife döndüğünü görebilmekteyiz. Bizim 50 günlük ortalamamız var. 50 günlük ortalamamız aslında bizim stop loss olarak kullandığımız, stop noktası olarak kullandığımız birazcık daha kısa orta vadeye dayanan bir ortalamamızdır. Baktığımız zamanda da şu anda onun seviyesi 131.1 seviyesinde tutar mı? Yani şöyle bakıldığı zaman da genel trend negatifte. Bollinger Bandı hala düşüş için müsait ancak tam da bu seviyelerde o anlamda aslında 131 lira güzel bir destek noktası olarak şu an için durmakta olduğunu görebilmekteyiz. Ve daha kısa vadeli periyotlara indiğimizde ise ancak tam bir bakıldığında yukarı yönlü tepki hareketi içerisindeymiş gibi duruyor. Yani yarın sabah saatlerinde, öğle saatlerinde bir tepki hareketi yukarı yönlü inceleyebiliriz kontrolmatikte. Peki bu tepki hareketi nasıl bir yukarı yönlü hareket olacak? Ona bir bakalım. Tabii ki direnç noktamız 152 lira. Fibonacci destek direnç noktamız. Şimdi eğer ki buradaki tepki hareketi bu 152 lira üstünde kapanış gerçekleştirip orada da gün içerisinde kalıcılık sağlarsa o zaman buradaki sat konumunu al konumuna tekrardan çevirmek için bir hareket daha gerçekleştirebilir 162 lira üstüne. Ancak öncelikle bu tepki hareketi şu şekilde baktığımız zaman da 152 liradan sekip tekrardan aşağı destek noktasına inmemesi lazım. Yani buradaki durumu aslında iyi kestirmek lazım. Bahsettiğimiz tepki hareketleri genelde dirençlere kadar olur. Dirençten geri seker. O tepki adı üstünde tepki yani. Çok düştün, bir tepki ver. Sonra tekrar o trendine devam et. Geri bir dip oluşumunu görmediğimiz sürece o tepki hareketleri sürekli bu şekilde olacaktır diyebiliriz. O anlamda ancak yarın işte piyasa iyi olur, Sasa'da bir düzeltme olur, aynı şekilde kontrolmatikte de bunu da izleriz. O zaman durum bambaşka olabilir. Yani şu anda aslında teknik anlamdaki durum negatif. Ben birazcık daha sizleri de rahatlatmak adına pozitife doğru, pozitif olayları söylemeye çalışıyorum. Ancak yarın kesinlikle takip etmemiz gereken nokta 131.1 seviyesi diyebiliriz kontrolmatik için. Onun haricindeki durumlara da baktığımız zaman da genel piyasada şu anda orada da bir volatil hareketler söz konusu. 5000 endeksimiz var. Onun üstüne çıkmaya çalışıyoruz. Oradaki bir çıkış daha da rahat bir konuma geçirebilir diyelim. Genel endeksimize oradaki rahatlama da tabii kontrolmatiğe illa yansır diyebiliriz. Bir başka analiz videomuzda karşılaşmak üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.